Çocuklar kapatın gözlerinizi. Gözlerinizi kapatın bakalım, size bir sürprizim var. Merak ediyor musunuz? Acaba sürprizim ne? Ta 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 ta. <laughs> Size kar tanesi dondurma ve çilekli dondurma getirdim. Hangisini yemek istersiniz?
Ba.
Kar tanesi. Demir sen, Demir sen hangisini yemek istersin?
Ba.
Kar tanesini mi?
Hı.
Defne sen de mi kar tanesini?
Ba. Ba.
Yerlerinize oturun önce çabuk. Sandalyeye oturun.
Challenge yapalım.
Tamam, challenge yapalım. Gözlerinizi kapatın. Dondurmaları karıştırıyoruz. Bakalım hanginize ne çıkacak. Evet, herkes kutusunu seçsin ama açmak yok, tamam mı? Tamam, üç deyince açıyorsunuz.
Ba.
bir.
Ben bunu istiyorum.
Hayır ama değiştirmek yok.
Ba.
Hayır, değiştirmek yok Defne.
Ba.
Evet, üç deyince açıyorsunuz, tamam mı? bir, iki, üç. Yuppi! Kar taneli dondurma kime çıktı? Ne oldu Defne? Kar tanesi dondurmayı mı istiyordun? Hayır ama Demir'e çıktı.
Bak, bak, bak.
Evet, kar tanesi Demir'e çıktı. Tamam tamam, sana da alacağım ben, tamam mı? Sana da alacağım. O zaman onu, o zaman bir planım var.
Bak, bak.
Tamam tamam tamam. O zaman kar tanesi dondurmayı beraber yiyin. Diğerini de beraber yiyin, olur mu? Dondurmaları beraber yiyin. Ama başka yok ki.
Bak, bak, bak.
Wow, Demir, kar tanesi dondurmaya bakar mısınız çocuklar? Ne kadar güzelmiş. Kar tanesi dondurmaya bakın.
Ben bunu vermek istemiyorum.
Çok güzelmiş değil mi?
Ben bunu vermek istemiyorum. No.
Kar tanesi dondurma. Hadi bakalım bunu beraber yiyin. Tamam, kar tanesi dondurmayı beraber yiyin o zaman, tamam mı çocuklar? Daha sonra ben marketten ikinize de alacağım.
Böyle oldu.
Tamam, Demir sana da verecek. Güzel mi Demir? Bir de bir de pembe dondurmayı açalım. Çilekli dondurma. Wow, Danino çilekli dondurma. Bakalım bu nasılmış? Bak, bu da çilekli dondurma.
Ne istiyorum?
Anneciğim ama ikisinden de bir tane varmış buzdolabında ya. Wow, Demir bak, bu da çilekli dondurma. Bu da çok güzel görünüyor. Çok merak ettim.
Wow. Çok güzel.
Çilekli dondurma.
Çok güzel.
Evet, kartaneliye de bayıldım.
Hadi.
Hadi bakalım, al sen de çilekli dondurmayı ye Demir. En son Defne e, kartaneli dondurmayı beğendi. E, Demir de çilekli dondurmayı istedi değil mi Demir?
Hı?
Anlaştınız değil mi artık?
Hı?
Tamam.
Baba.
Çocuklar bakın size düdüklü şeker getirdim. <laughs> Ama şimdi bu şekerleri kazanmak için sizinle bir yarışma yapacağız. Şu ağaçta gördüğünüz maskeleri takıp gelenler düdüklü şekerlerini kazanacaklar. Hazır mısınız?
Hadi.
Hazır mısın Demir?
Hadi.
Evet çocuklar, üç deyince başlıyoruz, tamam mı? üç deyince maskesini takıp buraya gelen düdüklü şekeri kazanacak. bir, iki, üç başla. Demir koş sen de maskeni tak gel. Hadi bakalım kim önce gelecek? Bakalım maskesini kim takıp gelecek önce? Hadi Demir, hadi Defne. Evet, Defne taktı maskesini geldi. Defne bakayım hangi maskeyi taktın? Spiderman maskesini mi taktın? Aferin, Defne kazandı. Al bakalım Defne şekerini. Demir hadi anneciğim çabuk maskeni tak gel çabuk. Demir hadi gel anneciğim, koş şekerini al. Dikkatli gel anneciğim, düşme sakın. Aferin Demir. Aferin anneciğim sana, maskeni taktın mı sen? Aferin aşkım sana, al bakalım. Evet çocuklar düdüklü şekerlerini kazandılar. Bakayım Defne. Bakayım. Çok güzelmiş bu düdüklü şeker. Bu şekeri yediğiniz zaman ötüyormuş biliyor musunuz? İçinden düdük çıkıyormuş. <laughs> Hadi yiyin bakalım düdüklü şekerlerinizi. Kim önce öttürecek? Hadi bakalım kim önce öttürecek?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.